Bakın yeni karakterler açtım burada. Bakın yeni karakterler açtım. Burada arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi burada bak buradayız. Arkadaşlar buradayız. Şimdi burada sabah şurası arkadaşlar, internet açık ya. İnterneti kapatalım şöyle. Rahatsız olmayı. Allah. Tamam başladı Allah'ım. Lan ne oldu sen? Lan burada bir lan burada bir video yap. Arkadaşlar dönmüş gibi bunlar da aç. Allah. Gelmeyin lan üzerime gelmeyin. Allah. Lan terbiyesiz. Eee. Tamamdır bir daha. Bu sefer başarabiliriz bunu arkadaşlar. Ol. Oğlum. Lan. Arkadaşlar gücümüzü gösterelim bunlara hadi. Ha, hadi. Allah. Allah. Lan şunu alayım. Arkadaşlar o hile yaptı. Bence arkadaşlar bu serinin devamı için siz sanki yüz like bir de şey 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 neyse. Nerede? Arkadaşlar bunun sesi güzel. Arkadaşlar demişti şeydeki için çıktı. Neyse arkadaşlar şöyle. İnternet açık değildi ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar burada da söm sembol var burada. Ol ol ol. Tam terbiyesiz. Benimle uğraşmak neymiş ki? Oo. Lan hepsiyle savaşamam ben. Allah çekiç. Lan çekici bana. Sence de hile yaptı. Ben çekici almak Arkadaş. Arkadaşlar bunlardan birisini alabiliriz değil mi? Anlamadım vallahi. Şunu ya. Ee, zaten ne anlarız bu işten ya. Bu seçtim yanlışlıkla. Hı hı. Dubi dubi duba du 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 duba. Şarkıyı söyle. Lan biz. Çekiç. Lan ben alacaktım çekici. Ben alacağım ben. Ya, çekiç. Olun lan. Ya bana artistlik yaparsanız çekici alırım böyle Allah. Allah koş. Koş koş balıkçı. Koş koş balıkçı. İstor istoru balıkçı. Hayır. Ee, arkadaşlar kaybediyoruz ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer yeneceğim bunları lan. Ben burada semboller var. Allah. Lan. Ya arkadaşlar hep yeniliyorum ya, haksızlık yapıyorlar. Ya arkadaşlar ya. Ee.